Evet ustam, şimdi geldik motorunda yedinci maddemiz nedir? Ee, eğer motor gene araç yeniden de çalışmıyorsa motorun diyor sargılarını kontrol et. Birinci sargı kontrolü aracın kapaklarını işte e, kablosunun olduğu taraftan söküp bir yere sertçe vurup içeriden manyetiği çıkarıp kontrol edebiliriz. İkinci kontrolümüz kablosunun kontrolü olacak. Kabloda zedelenme, bir yırtılma, bir kopma gözle yapılan kontrol. Üçüncü kontrolde cihaza bağlayıp yapmış olduğumuz kontrol. Ee, burada gene aynı cihazı kullanıyoruz. Ee, yeşil yeşile bağlıyoruz. Mavi mavide ve sarı sarıda. Cihazımızı açtık. Çevir cihazı başkan. Şu, yani çevirsene cihazı. Makineyi. Teker çevir. Hızlı. Hızlı. Gördüğünüz gibi yakaladı mı o ışığı?
Yakaladım.
Tamam, oradaki o ışık yanması gerekiyordu. O ışık, yani buradaki yanan faz ışıkları da yandığı zaman bu iş e, çalışıyor anlamına geliyor. Tabi gördüğünüz gibi buradaki şu kabloda bir e, bazı sıkıntılı noktalar var. Bu kablonun da çalışsa da bir zorlaması var. Bu da test edilecek bu arada. Bu, burada bir sıkıntı var. Yani bu kablo değişilebilir. Bu da tamam.